Arkadaşlar bakın bir tane Arap paçalı. Dur bakalım yavaştan arkasından gideceğim, daha ciciktir. Alırım onu büyük ihtimalle. Daha cici güzel bir Arap. Dur bakalım çöksün. Çöksün, onu alacağım arkadan. Güzel bir Arap. Alırım. Ufak bir yem olsa hemen alır. Dur bakalım bir çöksün. Dalsın. Dalsın onu alır. Çok güzel bir Arap. Ufak bir ekmek olsa. Nerede yemci, nerede ya? Yemci yok, yemci olsa. Ürkek de değil ha. Daha ciciktir. Dalacak şimdi. Dalsın, alacağım onu. Nuhudi mi? Arap gibi görünüyor ama Nuhudi. Ufak bir yem olsa hemen bende. Şeytan tepedir ha. Hadi lan. <laughs> Alacaktım ha. Gel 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 gel. Çok güzel bir adam. Çocuk. Öyle öyle yeme bir at kendini. Ver, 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 ver. Ufak bir ekmek lazım. Şu ekmeği vurursa alırım onu. Ulan niye ellediniz onu? Ellemeseniz onu. Sabahtan beri <laughs> 5 dakika oldu ha peşinde. Hadi dal lan, hadi dal lan.
Ufacık bir şey ya. Nasıl uçar biliyor musunuz? Gerçekten var ya, zımba gibi uçar. Küçüktür. Kaçarsa kötü olur. O kadar peşinde koşturdu. Ekmeğe doğru git. Gagani yere vurduğun dakika alacağım seni bu sefer. Hadi. Vur o ekmeğe vur, o ekmeğe vur. Ulan bir saat oldu seni yakalayamadım lan. Yerler kaygan arkadaşlar. Düşersem her tarafım çamur içinde olur. Bu yüzden fazla şey yapmak istemiyorum. Alamadı. <laughs> Dur öyle alacağım. Bir. Çok güzel bir kaçak gerçekten arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şeytan Tepe. Nuhudi dişidir. Daha cicik. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi gidelim. Bir. Gerçekten şuraya bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Allah özene bezene yaratmış gerçekten ha. Yemin ederim şahane bir kuş yakaladım. Yerde o kadar iyi gözükmüyordu ama yakaladıktan sonra farkına vardım ki muazzam bir şey. Perçemi, merçemi, ayakları, rengi çok iyi. Görüyor musunuz bakın? Çok iyi, çok çok. Bir ara böyle vazgeçeceğimi zannettim. Böyle dedim bırakayım hesabı. Sonra dedim ki kamerayı durdurayım öyle yakalayayım. Zaten hastaneye gidiyorduk. Onur'u hastaneye götüreceğiz. O sırada bir baktım yabanilerin arasında duruyor. Kamerayla yakalamaya çalıştım ama yerler ıslak olduğundan dolayı da kirlenirim diye korktum. Bu yüzden mecbur kamerayı durdurmak zorunda kaldım. Polis de biraz hani burada çekim mekim almayalım falan gibisinden muhabbetler yaptı. Ben de mecbur kamerayı kapatıp öyle yakalamak zorunda kaldım. Ama kuş bizde. <laughs> Şuraya bak. Özene özene yaratmış Allah ya. Çok güzel gerçekten. Seni bir öpeyim. Oh. Şeyi görüyor musunuz? Şurayı görüyor musunuz şurayı? Bak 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 bak. Şurayı görüyor musun? Kafa yapısı, vücut yapısı ufacık bir şey. Benim daha önce yakalamış olduğum bir tane dişi çakmaklı vardı farkındaysanız.
Yani fizik olarak, yapı olarak tamamen ona benziyor. Çok güzel bir kuş. Gerçekten çok iyi bir kuş yakaladım arkadaşlar. Son zamanlarda yakalamış olduğum kuşlardan yani iyileri arasında 2 ile 3 gibi görünüyor yani ya. Çok iyi maşallah. Neyse hastaneye gideceğiz. Ufak bir işimiz var. Dönüşümüzde evde gerekli detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Hayırlı uğurlu olsun bize. Bir bakın arkadaşlar. Burada yolun kenarında ne gördüm? Eve dönüş yolundayken bakın burada böyle yol kenarında 4-5 tane tavuk ve yanlarında bir tane horoz var. Bak. Ne yapıyorsunuz lan? Horoza baksana horoz. Vay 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 vay. Bu horoz nasıl bir horoz lan? Oy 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 oy. Bu ne lan? Bu nasıl bir horoz lan? Ne kadar iriymiş. He? Gerçekten çok iri görünüyor. Neyse. Devam ediyoruz. Evet, evdeyim. Kuşu karantinaya koydum. Videoyu bitirmeden önce kuşlarımızın genel bir durumlarına bakmak istedim. Durum nedir? Onu bir gözlemleyelim. Yavrularda herhangi bir sıkıntı var mı? Herkesin sağlığı yerinde mi? Yoksa hasta kuşlarımız var mı? Onları gözlemleyeceğiz. Fitil yavruyu da şunu bir çıkarayım. Bu da artık yavaş yavaş çıksın eşek. Ne oldu oğlum? Büyüdün mü lan sen? Sen büyüdün mü lan sen? Çok güzel bir kuş yakaladım gerçekten arkadaşlar. Gerçekten son zamanların en iyisi diyebilirim. Harbiden en iyisi diyebilirim. Çok güzel. Beğendim onu. Vücuden çok küçük. Ama fiziken çok iyi. Bir de kafa yapısı gerçekten beni benden aldı. O kadar söyleyebilirim. Ki az çok Mardin'den anlarım. İyi kuşu da harbiden böyle gördüğüm dakika iyi kuş olduğunu söyleyebilirim. Ki Mavi'de de aynen öyleydik farkındaysanız. Mardin bizim vazgeçilmezimiz. Yani şu kadar söyleyeyim. 10 numara bir kuş yakaladık arkadaşlar. Şöyle bir ala yavruya bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. O aslan parçamdır. O büyüyecek. O kışa denk geldi. Allah'ın izniyle büyüyecek. İnşallah. Aha. Ne oldu lan küçük enişte? Bakın ufaklıklar da ufaktan ufaktan artık dışarıya çıkmak istiyorlar. Belli. Durum nedir kızım? Ha? Durum nedir? Herkesi bıraktım. Bak kara nakışları unutmuş. Görüyor musunuz? Gel.
Hadi oğlum hadi hadi in. Bu arada fitillerimiz her iki yumurtasını yaptı. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Onlar bir... Hadi oğlum. Gelin bakalım siz. Hoppala. Hadi lan Kızniko. Hadi lan Kızniko. <laughs> Kızniko. Ulan Kızniko. Kızniko'yu unutur muyuz ya? Kızniko bizim canımız ciğerimizdi ama gitti işte, bizi terk etti. Bizimle müddeti o kadardı. Şimdi bugün ilaçlı yem yapacağız. Artık yavaş yavaş videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Oy, az kalsın basıyordum. <laughs> Az kalsın basıyordum ha bu çirkine. Hoşça kalın.